Herkese merhabalar, iyi haftalar. Yeni bir haftanın başındayız. Burç açılımlarıma devam ediyorum. Daha önce Akrep'le Terazi'ye haftalık burç açılımı yapmıştım. O yüzden burç kartlarımdan bu ikisini çıkarttım. Önce destemi bir karıştırmak istiyorum. Ve hangi burcun haftalık açılımını yapacağımızı tespit edeceğim ondan sonra. Bu arada sizlerden yorum bekliyorum. Ee, sahibinin falına da devam edeceğim ama burçlar bitsin istedim. Arada bir sahibinin falı da yapabilirim. Yani eskisi gibi konu konu yapmamı isteyen varsa yazsın, yazanlar oluyor. Şimdi burç kartımızı seçmek için karıştırıyorum. Bakalım hangi burcun haftalık açılımını yapacağız. Evet, seçtim. Yengeç. Sevgili yengeçler ve yükselen yengeç olanlar, sizler için bakalım bu hafta neler olacak, açılım neler söyleyecek. Diyorum ki yengeç burçlarını bu hafta neler bekliyor? Bu şekilde kestim ve on iki kartımı seçmeye başlıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, bu geldi on, on bir ve on iki. Evet, bir bakalım. Sevgili yengeç burçları ve yükselen burcu yengeç olanlar. Seyahatiniz var. Net olarak söyleyebilirim. Bir yere seyahate gidiyorsunuz. Ee, birisinden alacağınız yazılı bir haberle seyahate gideceksiniz. Size bir davet. Bu aslında kaçırmayacak, kaçırmamanız gereken bir fırsat. Bir tatil olabilir örneğin. Kaçırılmayacak bir fırsat diyor yani. Atlayın gidin nereye gideceksiniz. Ee, Aslan burcu birisi tarafından bir davet görebilirsiniz. Bu kişinin e, hayatında böyle, e, bu sizi davet edecek olan kişi hayatında çok büyük değişimler yaşamış olan, psikolojisinin böyle çok kötü olduğu bir dönemden çıkmış olan birisi olacak. Siz ona e, çok iyi geleceksiniz, öyle söyleyebilirim. Ama şöyle bir şey var. Gittiğiniz yerde e, birisiyle bir ilişkinizin başlama ihtimali var. E, ve bu kişi de oralı olan birisi değil aslına bakarsanız. İnanılmaz bir şekilde sevgili oluyorsunuz. Yani şimdi hem kupa ikilisi hem değnek dörtlüsü, ciddi bir ilişkiye adım atıyorsunuz gittiğiniz yerde. Kesinlikle kaçırılmayacak fırsat olarak çıkmasının sebebi bu diye düşünüyorum. Ee, Kova burcu erkeği e, ya da kova burcu kadını olabilir gittiğiniz yerdeki tanışacağınız ve ilişkiye başlayacağınız kişi. Yani özetle sizin haftanızda bir yere gitme durumu var. Bir davetle gidiyorsunuz. Aslan burcu özelliklerinde birinden davetle gidiyorsunuz. Psikolojisi bozulmuş. Hani gelsene benim yanıma, bana da iyi gelir tarzında böyle tatil beldesi bir yer olabilir mesela. E, gittiğiniz yerdeki kişinin e, Durumu pek iyi değil. Siz ona biraz destek olmaya gidiyorsunuz ama oraya yine dışarıdan gelmiş olan başka biriyle ciddi bir ilişkiye başlamak üzeresiniz ve Kova burcu özelliklerinde birisi bu. E, bu haftaki burç açılımımız yengeçler içindi. Bu arada kendinize özel açılım yaptırmak istiyorsanız sıfır beş yüz otuz dokuz iki yüz otuz sekiz on dokuz sıfır sekiz numaralı telefonuma WhatsApp mesajı gönderebilirsiniz. Ben size detayları anlatacağım orada. Görüşmek üzere diyorum. İyi haftalar diliyorum hepinize.